Hepinize selam arkadaşlar. Bugün katıl özel yaptığımız özel bir ayrıcalıktan bahsedeceğiz. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Hesap çekilişi tam gaz devam ediyor ve son dört günü kaldı. Ee, hesap çekilişine katılmak istiyorsanız katıl üyeliği alabilirsiniz. Hemen şu üyelik kısmından kendinize üyelik alabiliyorsunuz. Ee, zaten katıl özel birçok ayrıcalığımız olacak. Var da ve bugün de onlardan birini bahsedeceğim. Ee, öncelikle şu an mevcutta bulunan katıl üyelerine özel bir gönderi paylaşacağım. Gönderiler kısmından bana mail adreslerini ulaştırmayı unutmasınlar. Aynı zamanda katıl üyesi olmayanlar için de bir faydalı olacak görsel paylaşımı yapacağım. Takipte kalın. Ee, bugün katıla özel ne gibi bir fark olacak? Onlara hacı süresiz Joypara nakit hesaplama docs programı paylaşacağımı söyleyebilirim. Nasıl bir şey diye sorarsanız şöyle kısaca anlatayım. Biliyorsunuz oyunda yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış gibi Joypara bonusları oluyor. Ee, arada sırada yüzde yetmiş, yüzde seksende falan oldu oluyor özel günlerde. Onlar için ayrı bir sayfa yapacağız. Şu an için mesela yüzde kırk. Abi senin kaç yüz bin J P mi ya da de yetmiş beş bin Joypara yatırıyorsun. En çok nakiti nasıl elde edebilirsin? Sistem size otomatik olarak hesaplıyor. on bir tane altı bin beş yüz Joypara al, bir tane de iki bin yedi yüz elli Joypara alırsan otuz dokuz bin dokuz yüz nakit ediyor anlamına geliyor. Üstüne de yedi yüz elli Joy paranız cebinizde kalıyor diyor. Ya da yüz bin diyelim. Hatta hepsine yüz bin diyerek deneyelim. Size de şöyle bir göstereyim. yüz bin Joypara yatıracaksanız yüzde kırk bonusla bir tanesi sekiz bin, üç tanesi de altı bin beş yüz Joypara olarak alırsanız elli dokuz bin beş yüz nakit elde edersiniz. beş yüz Joypara da cebinizde kalır. Yani en yüksek nakiti böyle elde edebilirsiniz diye bahsediyor. yüzde elli Joypara bonuslu olursa yüz bin Joypara yatırdığınızda ne oluyor diye bakarsak elli bin olarak iki tane alırsanız toplam altmış üç bin yedi yüz elli nakit elde edeceğinizi söylüyor. E, farklı farklı değerler girebilirsiniz. Yani bir milyon iki milyon Joypara tarzı da girebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsini hesaplıyor. E, mesela seksen bin yatıracaksanız elli otuz olarak yatırın diyor. Daha çok nakit geliyormuş. elli bin iki yüz elli. Siz de hesaplayabilirsiniz zaten. Burada veriler yazılı. Şimdi yüzde altmışa gelirsek yüz bin Joypara yatırırsanız kaç geliyormuş? Ya bunu kendiniz de hesaplayabilirsiniz ama program daha detaylı hesaplıyor sizler için. Mesela biz bunu normalde seksene yirmi mi diyorduk? Öyle bir şeyler diyorduk. Ama burada seksene iki bin yedi yüz elli Joypara olarak yaparsanız altmış bin iki yüz nakit geliyor. doksan dokuz bin iki yüz elli yani yedi yüz elli Joypara cebinizde kalıyor diyebilirim. Böyle küçük küçük hesaplamaları yapıyor. Hatta daha fazlasını da yazabilirsiniz. Ee, bir milyon sekiz yüz bin tarzı bir şeyler yazalım. Bakalım.
Biraz geç hesapladı tabii. seksen bin Joy Para'dan yirmi iki tane alın. iki bin yedi yüz elli Joy Para'dan on dört. Bir tane de bin dört yüz Joy Para'dan alırsan toplam, e, yüz on bin, bir milyon yüz bir bin bilmem ne kadar nakitiniz var mesela. Yani bunu ha, istediğiniz değeri yazarak öğrenebileceksiniz. Şu an katıl üyelerine özel bunu paylaşacağız. Sadece mail hesaplarına bize yollaması yeterli olacaktır. Siz de katıl üyesi olursanız bu dosyadan süresiz olarak yararlanacaksınız. Bir ay bile olsanız süresiz olarak sizde mevcut olacak. İstediğiniz zaman kullanabileceksiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada yeni bir şey daha hazırlamaya çalışıyoruz. Siz eşyanın ismini yazacaksınız. Hangi kutudan veyahut da nereden alabileceğinize dair böyle ekranınıza bilgi gelecek. Bunun gibi bir program hazırlamaya çalışıyoruz ama bu biraz uzun süreç olacak. Çünkü bunun için veri topluyorum. E, topladığım verileri en son aktarıp hazırlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Onun dışında bazı kutularda yazanların dışında da farklı eşyalar çıkıyor. Onlarla ilgili de ayrı bir dosya hazırlıyoruz. Yani tam gaz devam ediyoruz. Katıl özel ayrı video içerikleri de olacak. Ee, hangi eşya nereden çıkıyor diye özel video içerikleri vesaire onlar da olacak. Garanti O G dövmesi altın set, orijinal O G dövmesi altın set vesaire nereden çıkar? Yani aklınıza gelecek bin türlü şey var. Zaten üyelik kısmından da detaylı her şeye ulaşabilirsiniz. Ha, durumunuz yoktur. Katıl üyeliği alamıyor olabilirsiniz. Sizler için yine Joy Para hesaplayabileceğiniz yani görseli paylaşımını az sonra yapacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.